Sloganımız sıfırdan yüze herkes için yoga. Herkes yapabilir. Çünkü orijinal yoga sisteminde zorlama yok. Yapabildiğiniz kadar yapıyorsunuz. Doktorlar da biliyor. Şu kadar eğilemiyorsun, bu kadar eğil. Yani arkaya, öne, yanlara bükülmeler sadece insanın vücuduna göre. Ne kadar yapabilirse o kadar yapacak.
Yoganın diğer spordan belki de ayıran yönlerinden birisi de aslında diğer sporlarda da bu geçerli ama felsefesini iyi biliyor olmamız gerekiyor, öyle değil mi yoganın?
Teorik kısmını.
Hı hı.
Yoga tamıyla bir felsefe değil ama bir kadim bilgeliktir.
Hı hı.
Çünkü felsefi sistemler sabitlenmiş, böyle kalmış, bir yerde kalmış teorilerdir.
Hı hı.
Yoga teori ve felsefe değil, bir bilgeliktir.
Bilgi Peki yalın ayak mı yapılması gerekiyor yoga?
Dinamik bilgelik.
Çünkü toprakla temas önemli.
Evet, kesinlikle.
O yüzden tamamen doğal bir ortamda.
Şimdilik stüdyo ortamımızda yerler mika kaplı. Bugünlük böyle idare edeceğiz.
Evet, matımız var ama şükür.
Tamam.
Evet, mat.
<laughs> Matımızla beraber.
Peki neler paylaşacağız bugün? Ne göstereceğiz?
Şimdi aslında bugün dergide de konu başlığı aldık. Rahim ağzı kanseriyle ilgili duruşlar. Az önce dergi elinize kaldırdığınızda biz aslında rahim ağzı kanserini nasıl önleriz, onunla ilgili duruşları göstereceğiz.
Çok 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 özür diliyorum. Ben yanlış anlamadım değil mi?
Hı hı.
Rahim ağzı kanseri ile yoganın bir
Çünkü
Bağlantısı.
Evet, şimdi bir
bağıntısı mı?
aslında...
yaygınlaşma var bu konuda, biliyorsunuz siz de, doktorlar da biliyor, bir artması var.
Evet.
Şimdi yoga sporu bu tarz rahatsızlıkların önlenmesine ve engellemesine yardımcı olur. Yani tedavi sırasında onun tedavinin hızlanmasını yardımcı olur. Çünkü bu tekniklerle vücuttaki şifa potansiyelini uyandırıyoruz, aktifleştiriyoruz ve tedaviye yardımcı oluyor ve tekrarlamasını engellemeye yardımcı oluyor.
İç enerji veya biyoenerjiyi harekete geçirme ile mi?
İç enerji, biyoenerji, şifa gücünü, vücuttaki o bağışıklık sistemini güçlendirerek, çünkü vücutta biliyorsunuz kendini şifa etme, iyileştirme güçleri var.
Çok enteresan.
Şimdi o potansiyeli biz devreye sokunca iyileşme de hızlanıyor.
Ancak bunun bir tedavide etkisinden ziyade destekleyiciliğinden bahsedebiliriz.
Destekleyici kesinlikle, yani bırakın tedavileri doktorlar sadece bunu yapın demiyoruz.
Tabii ki. Elbette.
Evet, sadece önlemek amacılı ve eğer varsa onu hızla iyileştirmek ve tekrarlanmaması için yardımcı olur.
Tedaviler süreci içerisindeyken belki de bu yoga sporuyla tedavinin daha da artabileceğini ümit ediyoruz.
Evet, kesinlikle. Evet, kesinlikle. Yardımcı.
Bu arada,
Evet, görelim sizi.
Tamam.
evet, bu arada biz programımıza başladığımız günden itibaren bu mat ve işte pilates topumuz vesaire burada hep duruyor. İlk kez bugün burada bu anlamda izleyicilerimize bir şey paylaşacağız.
Harika. <laughs> Evet. Harika o zaman.
<laughs> Lütfen.
Başlayalım mı?
Tabii buyurun, buyurun.
Sizler de bana, çünkü nefeslerle başlayacağız. Bana eşlik ederseniz çok memnun olurum.
Tabii ki.
Çok kolay.
Tabii ki.
Birlikte yapabiliriz.
Ekran başındaki izleyicilerimiz de aslında sabah sabah çok iyi gelecektir onlara da diye düşünüyorum.
Evet, sabah sabah hareketlenelim. Dinamik bir gün olsun hepimiz için. Nefeslerle başlayacağız. Acele etmeden bölüm bölüm yapacağız. Çünkü hayatınızda ilk kez bu şekilde nefes almış olacaksınız.
Evet, ayakları 50 santim aralık tutacağız. El parmakları bitişik, eller karnınızın üzerinde. Önce nefesi verip akciğerleri boşaltalım. Nefes alırken karnınızı balon gibi şişirin, dolsun. Nefesi verirken karnı içe çekiyoruz. Alırken karın duvarınızı iterek
Aslında yönetmeniniz de alttan bir müzik gönderirse çok çok güzel olacak diye düşünüyorum, İmkan varsa.
şişirelim. Verirken içe çekiyoruz. Karın nefesiyle güne başlayalım. Tüm stres, gerginlik atılsın. Her nefes alışta karın duvarını iterek karın şişiyor. Her verişte içe çekiyoruz. Bu şekilde devam edelim. Nefes alırken karın şişiyor, diyafram iniyor. Nefes verirken karın içeri, diyafram yükseliyor. Diyaframın bu hareketiyle kalbin yükünü hafifletiyoruz. Buna bu şekilde 5 dakika boyunca devam edelim. Şimdi göğüs nefesine geçeceğiz. Özgür Bey harikasınız. Evet, beraber.
Yapıyoruz, yapıyoruz hocam.
Biz
Eşlik etmeye çalışıyoruz.
Tekrar el. <laughs>
çok uzun sürede bu fırsatı bekliyorduk biz de.
Ay harika, çok sevindim.
Ama tabii şimdi siz yalın ayak yapıyorsunuz, ben topuklularlayım,
Bu
Buyurun
yapacak bir şey yok.
seferlik böyle.
efendim, yanıma gelin, çıkarın ayakkabıları. Oh ne güzel, sabah sabah. Full enerjili, hadi bakalım.
Yapalım. Aynen öyle.
Sevgili Ebru Akel de benimle bu şekilde aynı matın üstünde yapmıştı.
Şunu da hocam size zahmet.
Kartı da bırakalım.
Evet.
El parmakları bitişik, eller göğsünüzün üzerinde. Nefes alırken göğsünüzü öne, yanlara, arkaya iyice açın, dolsun.
Ekran başındakiler bize eşlik edin lütfen.
Verirken sönüyor. Nefesleri yalnızca burundan alıp burundan veriyoruz. Alırken akciğerleri iyice bol havayla doldurun. Verirken sönüyor. Akciğerlerin orta kısmını aktive ediyoruz. Metabolizma hızlanıyor, vücut ısısı artıyor. Evet efendim, şimdi omuz nefesine geçeceğiz. Çok iyiydiniz.
Omuz nefesi.
<laughs> Gün içinde hiç kullanmadığımız bir bölgeyi aktive edeceğiz.
Omuz nefesi.
Evet, işte bu. El parmakları bu şekilde akciğerleri dikey düzeyde uzatacağız.
Nedir acaba?
Eller omuzlarda. Sevgili başkanım, siz de yanında görmek isteriz. <laughs>
Yoga sporunu yapıyoruz.
Böyleymiş.
Ekran başındaki izleyicilerimize de hatırlatma yapalım efendim.
Nefes alırken hafifçe dirsekleri kaldıralım. Eller kulaklara dokunsun. Verirken iniyor.
Bu omuz nefesi mi?
Evet, çünkü akciğerleri bu şekilde dikey düzeyde uzatarak yozlaşmış alveolleri canlandırıyoruz. Sadece nefese konsantre olalım. Burundan alıp burundan verelim.
Farkındalıklı nefesle bedeninizin tüm tepkilerini kontrol edebilirsiniz. Son kere nefes al, eller kulaklara dokunsun. Verirken indiriyoruz. Şimdi bu bölümleri birleştirip tam yoga nefesini uygulayacağız. 3 tekniği birlikte yapıyoruz. Sonra da duruşlara geçelim.
Yani diyafram nefesi, göğüs nefesi ve omuz nefesi.
Göğüs, omuz nefesi. Çünkü orijinal yoga sistemi teknikleri nefesle başlıyor. Zaten hayat da nefesle başlıyor. Evet.
Deneyelim, yapabilecek miyiz?
Şimdi eller yanlarda serbest. Nefes alırken önce karın duvarını itin, karın balon gibi şişsin. Sonra göğüs havayla dolsun. Omuzlar yükseliyor, kollar yanlarda sarkık ip gibi kalsın. Nefesi verirken karın içeri, göğüs sönsün, omuzlar iniyor. Tekrar al, karın şişiyor, göğüs havayla doluyor, omuzlar yükseliyor. Verirken karnı içe çekiyoruz, hafif karın kaslarınızı kasarak göğüs sönüyor, omuzlar iniyor. Bu üç tekniği bölüm bölüm acele etmeden lütfen uygulayın ve gerçekten o günkü kaliteli yaşamınızı gözlemleyin. Arada inanılmaz fark göreceksiniz. Hafif baş dönmesi oluşabilir ama teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Vallahi bugün herhalde daha dinamik geçireceğiz günümüzü.
Zaten bizi izleyen sevgili izleyenlerimizin hepsi kahvaltıda bizim tıbbi konularla konuşmalarımız süreci içerisinde tereyağına, <laughs> peynire devam ediyorlardı.
Evet, eşlik ediyorlar.
Bugün hepsi şimdi salona dizildiler.
Evet, harikasınız.
Hocam giyineyim ayakkabılarımı.
Çok naziksiniz bana eşlik ettiğiniz için. Efendim, ekran başındaki izleyiciler şimdi dikkat. Eğer bu tarz rahatsızlığınız varsa, olmuşsa artık endişelenmeyin. Gerçekten bu en kadim tekniklerle sizi çok destekleyici duruşlar sunacağız. O yüzden ekran başında yapabildiğiniz kadar kendinizi yormadan yapın. Ben duruşları yaparken sevgili başkanım da size faydalarından bahsedeceğiz. Bugün rahim bölgesi yani ikinci çakra düzeyi Svadhisthana pelvis çakrasını aktifleştireceğiz. Hadi bakalım kolay gelsin. Nefeslerle hareket eş zamanlı. Rishi Asana ile başlıyorum hocam.
Bu bir denge duruşudur ve rahimin bulunduğu <clears throat> ikinci enerji merkezini aktive ediyor. Bu teknikle rahim bölgesindeki enerji yayılımını aktifleştirip daha güçlü bir hale getiriyoruz ve organlarda bu enerjiyle beslenerek güçleniyor ve rahatsızlıklar önleniyor. <clears throat> Devamında bu yana eğilme duruşları, bu teknikler yine ikinci enerji merkezini aktive ediyor ve bölgedeki organları enerjiyle besliyor. Bir sonraki hareket.
Gerçekten bizim bunu zaman zaman yapmamız lazım.
Harika.
Sayın izleyiciler, kendinizi zorlamadan yapabildiğiniz kadar uygulayın.
Peki bu esnemeler sırasında bu kadar hazır değilse kişinin bedeni bir kas spazmı veya bir kramp yaşanabilir mi?
Evet. Evet. Şimdi kendini zorlarsa olabilir. O yüzden üst üste rica ediyoruz ki yapabildikleri kadar hareketi yapsınlar. Tam yapamıyorlarsa bir imitasyon şeklinde yapsınlar. Zorlamadan vücut gitgide esneyerek ve güçlenerek daha iyi yapabilecekler.
Yapabilir. Önce belki ısınma hareketlerinde bu yapılabilir.
Yavaş yavaş. Evet, ısınmayı burada özellikle nefes veriyor. Nefes ısındırıcı bir giriştir. Nefesle kan dolaşımı hızlanıyor, ısınma gerçekleşiyor. Ondan sonra hemen yapabilir.
Ortalama bu uygulamayı ne kadar yapmak gerekir? Her gün bir ısınma şeklinde yoga sporunun bir süreci var mı?
Evet, kesinlikle her sabah tavsiyemiz en az yarım saat nefeslerle başlayarak, ondan sonra biyoenerji teknikler var. Ondan sonra da hareketlerle devam ederek en sonunda da bir gevşemeyle 5 dakikalık bir derin gevşemeyle bunu bitirip yarım saatlik bir çalışma günlük çok iyi gelir.
Relaxing.
Evet.
Kilo kontrolü de sağlaması cabası yani.
Kesinlikle, kesinlikle kilo kontrolü ve
Merve Hanım'a baktığımız zaman zaten
Evet.
orijinal yoga sisteminde kilo kontrolünün anahtarı iştahın azalması. Yani kişi, genelde insanlar yemek gerektiğinden 2-3 katını yiyorlar. Bu tekniklerle o iştah, o denge kuruluyor ve kişi daha az beslenmeye başlıyor. Daha doğal besleniyor ve bu şekilde doğal olarak kilo vermeye başlıyor. Kalıcı bir zayıflama gerçekleşiyor.
Zaten bu hareketler kas hareketleriyle birlikte kanımızda serotonin hormonunun artması da kişiyi mutluluk hormonu diye isimlendiririz.
Evet. Evet, onu bir hoşnutluk.
Onunla birlikte kişide bir dinçlik hali, mutluluk hali, neşe hali de gelir.
Evet. Kesinlikle.
dikkat ettiniz mi hocam Merve Hanım'ın hareketlerine? Ne kadar esnek ve ne kadar güzel hareketler bunlar gerçekten.
Elastik, evet.
Evet, günlük çalışmalarla. <clears throat> Özel hiçbir şey gerektirmiyor. Günlük, hatta yarım saatle başlayıp devam ederse kişi kesinlikle bu tarz esnekliğe kavuşacaktır. Günlük çalışmalar önemli.
Her gün mutlaka yapılması gereken bir spor mudur?
Sabah zaten sabah uyandınız, dişinizi fırçalıyorsunuz. Yani bir diş bakımı yapıyorsunuz, bir duş alıyorsunuz. İşte ondan sonra yarım saatlik bir vücut bakımı.
Çok da ekonomik bir spor, bir met tahtasından ibaret bir spor.
Evet, hiçbir şey, evet. Kendi halının üstünde yapabilirsin. Hiçbir masraf yok.
Yapılabilecek bir işlem.
Sıfırdan yüze herkes yapabilir.
Özel olmazsa kaç yaşındasınız Akif Bey?
60.
60 yaşındasınız.
Evet.
Ben yarın başlıyorum yogaya.
<laughs> Ben an itibariyle başladım nefes egzersiziyle.
Yarın itibariyle başlıyorum sevgili Şahla.
Hocamızın yaşına bakarak, dinç halini görerek ben yoga sporuna başlamaya karar vermiş bulunmaktayım an
Size artık
Çok iyi.
itibariyle.
Ve sizi Uluslararası Yoga Federasyonu davet ediyoruz. Misafirli olarak, ekip olarak gelebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Misafir olarak yoga sporunu davet ediyoruz.
peki federasyon çalışmalarından da biraz bahsedelim istiyorum.
Çok teşekkür.
Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Evet. Federasyon çalışmaları şudur. Biz yoga sporunun standartlarını oluşturuyoruz. Ve şu an dünyanın 200 ülkesinde yoga sporunun temellerini atıyoruz. Özellikle bilinen Amerika, Avrupa, Afrika, Avustralya ülkelerinde biz bu teknikleri yaygınlaştırıyoruz. Antrenörler yetiştiriyoruz ve onlar çeşitli ülkelere dağılarak yoga sporunu o ülkede tanıtıyorlar. Devletler tabii ilgileniyor. Her yerde Spor Bakanlığı var. Spor Bakanlığı'na bunları sunuyoruz ve bu şekilde dünyanın dört tarafında yoga sporcularını hazırlıyoruz ve ileride bunu artık olimpik bir spor yapacağız.
Muhteşem.
Şu an uluslararası yoga yarışmaları dünyanın birçok ülkesinde başlatılmıştır. Onun merkezi de Türkiye olmuştur.
Türkiye olmuştur. Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Harika çalışmalar. Bu arada Merve Hanım'dan da bu yoga ile ilgili, yoga sporu ile ilgili hareketleri izliyoruz, izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Tabii ki altını çiziyoruz. Mutlaka önden bir hazırlık ve bunu bilerek yapıyor olmamız gerektiğini de
Kesinlikle. Evet, bir uzmanın eşliğinde mutlaka
Tahminen hani bir dünya şampiyonu seviyesine değil de bu sporu gerçekten layıkıyla yapabilmek için ne kadar süre geçmesi gerekir?
günlük çalışmalarla 6 ay veya daha fazla bir sürede artık sporcu formuna kişi girebilir.
Girebilirim.
6 aydan sonra ama günlük çalışmalar gerekiyor.
Bu konuda benim en çok dikkatimi çeken şey hemen hemen her semtimizde bir yoga merkezi, bağlantılı veya bağlantısız pilates merkezi, spor salonu tabii bunlarla birleştirilen başka başka sporların da birleştiği yer var.
Evet. Evet.
Fakat insanların genellikle şu an izleyicilerimizin birçoğu bana hak verecektir. Biz gittik, kaydolduk, 3 ay 5 ay toplu olarak da ödemeler yaptık. Gittiğimiz uygulamalar sırasında oramız ağrıdı, buramız ağrıdı. Çok da fazla ehil bir çözüm alamadığımız için bıraktık diyorlar gibi geliyor bana şu anda.
Evet. Evet öyle. Eğer amatör kişilerle çalışırlarsa bu tür arızalar olacak. Yoga adı altında çalışmalar yapıp sakatlanan birçok insan var. O yüzden döne döne kitaplarda da bunun altını çiziyoruz. Kesinlikle bir uzman eşliğinde.
O uzman için neye bakmamız lazım? Yani bir sertifika, bir diploma, bir şey var mı?
nasıl bileceğiz o kişinin?
Evet, yani en kolayı Uluslararası Yoga Federasyonu arayıp sorsunlar. <laughs> Bizim orada 7/24 çalışıyor bütün bölümler. Onları yönlendirecek ve öğrenecek bu yer ya da bu kişi uzmanlığı var mı? Çünkü her tarafta artık moda oldu, yoga sertifikaları satılıyor her yerde.
Veriliyor,
Veriliyor.
5000 TL'ye
dağıtılıyor.
Bir ücret karşılığında olabiliyor.
satıyorlar yani. Biz ona satılıyor diyoruz.
Uluslararası Yoga Federasyonu şu an sertifika falan vermiyor. Eğitimini veriyor. Bizim için önemli olan kişi doğru şekilde öğrensin ve ondan sonra eğer uzmanlaşmışsa doğru şekilde bunu insanlara sunabilsin.
Kimler yapmamalı özellikle yogayı? Yani herkes yapabilir diyorsunuz ama özellikle yapamayacak olan kişiler var mı yogayı?
Evet.
Yapmaması gerekenler.
Öyle bir şey yok. O yüzden diyoruz sıfırdan düze herkes yapabilir.
Herkes yapabilir.
Bak bizde yatalak insanlar var. O böyle yatalak bile yoga tekniklerini uygulayabilir. Yani nefesine odaklanabilir, konsantre olabilir.
Hı hı.
Vücudunu farklı, çok teknikler çok çeşitli. Diyelim ki yatalaktır ama bu arada yatakta bile organlarına, hasarlı bölgelere odaklanarak nefes eşliğinde oraya enerji yönlendirebilir ve o şekilde hızlanmayı.
Sağlayabilir. Bak Merve Hanım'ı görüyor musunuz?
Hı hı.
Bir gram terlemedi. Nefesi bir tek nefesinde değişiklik olmadı.
Kesinlikle.
Biz yapsaydık Allah muhafaza
Evet.
Biz demin burada nefes aldık, nefes nefese kaldık.
tabii ben hala yatıyor oluyorduk.
<laughs>
Şimdi haklısınız. O haklı, uzman olduğu için bunu görüyorsunuz. Şimdi orijinal yoga sistemin özelliği bu.
Doğru teknikler.
Hareket nefes eşliğinde oluyor. Yaptığı bütün her şey bir nefes, bir alışverişle eşliğinde oluyor. O yüzden vücut dengeli bir şekilde o güç alma konumuna giriyor, ısınıyor ama böyle aşırı terlemede veya zorlamada, yıpranma olmuyor. Şimdi yoga sporunun bütün başka sporlardan özelliği bu. O yüzden ona evrensel spor diyoruz. Bütün başka sporlar insanı yıpratıyor. Ne olursa olsun ve yıpranmış, sakatlanmış birçok sporcumuz var biliyorsunuz.
Yoruluyorsunuz yani nihayetinde.
Evet.
Yoga sporunda böyle bir şey olmuyor. İnsan vücudu yıpranmıyor, onarılıyor. Yıpranma yerine onarılma oluyor ve doğru şekilde yaparsa insan asla sakatlanmaz.
Peki yoganın açık havada yapılması mı daha güzel yoksa
En güzel, en güzeli, en
Ama
kapalı mı?
güzel.
imkanlar malum artık
İmkanı.
O yüzden <laughs> özellikle evet, bununla ilgili özellikle her ay festivallerimiz var.
Özgür Bey, günümüzün şartları. Evet.
Her ay insanları doğaya götürüyoruz. Dağlarda, çeşitli doğal yerlerde, sahillerde, ormanlarda, çam ormanlarda özellikle bu tekniklerin etkisi katlanarak artıyor.
Ağaçların altında buyurun siz de gelin, çok güzel.
Peki masa başına geçelim, sohbetimize orada devam edelim. Aslında çok önemli bir konuyu konuşuyoruz. Programımızın başında da söylediğimiz gibi birçoğumuzun sözde bilgi sahibi olduğumuz ve fakat çok da ayrıntısını bilmediğimiz işte yoga, nefes alma tekniği <laughs> dediğimiz bir spordan bahsediyoruz ki Uluslararası Yoga Federasyonu Başkanı Akif Manaf diyor ki yoga bir spordur ve biz bu sporu yaygınlaştırmak istiyoruz diyorsunuz, değil mi?
Şimdi bu sporu bütün insanlığa sunmak istiyoruz. Çünkü kesinlikle insanlığın bu spora ihtiyacı var. Sadece fiziksel değil, zihinsel, duygusal, ruhsal yönlerini de yoga sporu geliştiriyor. Yani birçok sporlar sadece fiziksel insanı geliştiriyor. Burada ise zihinsel konsantrasyon, odaklanma artıyor.
Ruhsal, duygusal, şimdi hormonal sistemi, hormonlar etkilenince duygusal bir denge oluşuyor ve insan ruhsal boyutlara da ulaşabilir. Yani kendi kimliğini keşfedebilir insan bu sporu yaparak. O açıdan yoga evrensel bir spor.
Peki Merve Hanım için sormak istiyorum. Dünya Şampiyonası'nda 3 defa üst üste şampiyon oldunuz. Dünya şampiyonu oldunuz. Ülkemizi temsil ettiniz.
Evet.
Kaç ülke vardı? Yarışmalar nerede yapıldı?
Evet, buyurun.
Değişken ama çok ülkeden katılımcı oluyor. Yani Arjantin, Amerika, yani kaç sayı vardı?
Kaç sayı kaç?
Bayağı vardı.
Şimdi yeni bir sistem uyguladık çünkü sporcular genelde zorlanıyorlar. Şimdi Arjantin'den, Afrika'dan özellikle gelmek zor oluyor. Masrafları sponsorlar yetmiyor. O yüzden DVD'lerle sunumlarını, evet,
Teknolojiyi kullanarak
Tabii tabii.
teknoloji kullanarak DVD'leri gönderebilirler.
aslında.
Bu performanslarını DVD'ye çekip o şekilde katılabilirler. Ve bu son yarışmalarda 20'den fazla ülke katıldı ve gelemeyenler DVD'lerle katılıp jüri onları da değerlendiriyor. Ondan sonra puanlamayla birincilik, ikincilik, üçüncülük ortaya çıkıyor.
Mesela ikinci kimdi? Siz kimi geçtiniz? Üçüncü kimdi? Kimi geçtiniz?
Hatırlıyor musunuz?
<laughs> İkinci sevgiyle bir şey, karı kocaydı aslında onlar da.
Hangi ülkeyi?
Onlar da Türkiye'den
Ha, ikinci de
Ha,
katılımcılardı.
Türkiye'den.
ikinci de Türkmüş.
Evet, evet.
Daha maşallah.
Ama bundan öncekiler Arjantin'dendi mesela.
Hı hı.
Onlar vardı.
Siz kaç yıldır ilgileniyorsunuz bu
Güney mi?
Ben başkanımı buldum.
sporla?
5 senedir profesyonel olarak bu Uluslararası Yoga Federasyonu Başkanımın yanında 5 senedir aktif olarak bu teknikleri uyguluyorum. Aslında benim orijinal yoga sistemiyle tanışmam da tamamen sağlık problemiydi. İşte katılayım, şampiyon olayım değildi yani. Önce şifa buldum. Sonrasında da eğitmen oldum.
Bir bel rahatsızlığı veya başka bir rahatsızlık sebebiyle mi?
Hayır, panik atakla başladım ben. Çağımızın şu anda en gündemde olan rahatsızlıklarından biri psikolojik ve o ilaçlardan kurtuldum yani. İnanabiliyor musunuz? Antidepresan kullanmıyorum uzun zamandır.
Hı hı. Ama kişinin zaten
Tedaviye ek olarak da böyle bir şey yapılabilir tabii.
Evet. Biliyor musunuz aslında artık benim kendi merkezim de var. Merkez yöneticiliğini yapıyorum. Psikiyatrların çoğu, psikologların çoğu artık yogaya yönlendirmeye başladılar. Bu çok güzel oldu. Yani ek tedavi olarak başlanıyor ama kesinlikle orijinal yoga sistemi teknikleri o kadar kadim ki ilaca hoşça kal kesinlikle diyorsunuz yani.
bir şeyle meşgul olmaları gerektiğin anlamında. Kaç saat ayırmak lazım günlük olarak yoga için?
Her gün yani bu bana iyi geldi.
Profesyonel olarak yapmak isteyen kişiler için söylüyorum.
<laughs> Yok, profesyonel olarak değil. Yani bunu sizin sağlığınıza iyi geldiğini bildikten sonra her gün 1 saat 15 dakika kendiniz için ayıracaksınız.
Hı hı. Teknikleri öğrendikten sonra ev ortamında da
Zaten ilk 15 dakika nefes, son 15 dakika derin gevşeme. Onu göstermedik burada. Belki başka programda bütün stres, gerilim, Tüm öfke, üzüntü, her şeyi o matta bırakıp kalkıyorsunuz. Pırıl pırıl.
Merve Hoca'nın değişikleri görünce doktorlar da yoga yapmaya başladı.
Harika,
Evet, evet.
<laughs>
harika.
Gerçekten de yani
Şimdi kurumsal çalışma yapıyoruz artık. Eski gittiğim kliniğimin doktor gördü, hatta dergiye röportaj da verdi. Ben dedi orijinal yoga sistemiyle senin sayende tanıştım ve yoganın insan sağlığına ne kadar faydalı olduğunu sen de öğrendim dedi.
Sağlam kafa sağlam vücutta. Aslında sağlığımızı korumamız için mutlaka bir sporla ilgilenmemiz gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Hı hı. Ya çok basit.
Kesinlikle.
Az önce gördüğünüz yer bir nefes çalışması değil mi? Hani insanlar düşünüyor bir nefes. Hayır, kimse düzgün nefes almayı bilmiyor.
Aslında çok önemli.
Çünkü beyinde uyuşuk olan hücreleri aktive ediyorsunuz, canlandırıyorsunuz. Bu cildinize kadar yansıyor.
Oksijen, hayat kaynağı.
tabii canım, biz biraz fazla nefes aldık, nasıl hoşumuza gitti değil mi?
Evet, evet.
Çağla,
Evet.
Ciğerlerimiz açıldı.
stüdyoda böyle kala kala
Yani omuz nefesini hiç bilmiyordunuz mesela.
<laughs> Hiç bilmiyorduk.
Ben de <laughs> bilmiyordum ama ki
Diyafram ve göğüs nefesini biliyorduk ama omuz nefesini de bilmiyorduk. Sizden öğrenmiş olduk.
sağ başkanımız sayesinde çok teşekkür ederiz.
Bugün bize aktardığınız birçok bilgi gibi o da çok değerli bir bilgiydi.
Evet.
Uluslararası Yoga Federasyonu Başkanı Akif Manaf ve üst üste 3 kez efendim <laughs> altını çizerek söyleyeyim, 3 kez Dünya Yoga Şampiyonu <laughs> Merve Tanrıverdi efendim stüdyo konuklarımızdı ve son olarak birer cümleyle.
Hı hı.
Şunu da paylaşamadık, bunu da söylemek istiyorduk, altını mutlaka çizmek istiyoruz dediğiniz bir şey
Ben ufak bir şey eklemek istiyorum. <laughs> Bebek,
Buyurun.
varsa alalım.
şampiyon bebek al. Öncelikle ekip arkadaşlarıma, bu koreografiyi hazırlayan arkadaşlarıma buradan sevgi ve selam olsun. Onların emeklerine de min sağlık, sabah 5'lere kadar bu çalışmalar sürdü çünkü. Ve orijinal yoga sistemiyle en kısa zamanda kendiniz için tanışın efendim.
müthiş bir emek.
İnanın hayatınızın dönüm noktası olacak.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Merve Tanrıverdi, 3 kez dünya şampiyonu diye altını çizelim. Buyurun efendim.
Yoga sporu herkesin çok yararlı, bu kanıtlanmış. Herkes biliyor. Doktorlar, psikiyatrlar artık dünyanın dört tarafında yogayı tavsiye ediyorlar. Gerçekten de çok etkileyicidir. Sağlığa çok yararlıdır. Hem önleyici faktör olarak, hem tedavi sırasında iyileşmeyi hızlandıran, hem de sonradan nüksetmeyi engelleyen teknikler var orijinal yoga sisteminde. Herkese tavsiye ediyoruz ama aynı zamanda da dikkatli olun. Kesinlikle bir uzman eşliğinde yapılmalı ve herhangi bir
Profesyonel bir merkezde, yasal bir altyapıya sahip yerde yapılmalı.
bilgi edinmek istiyorsunuz. O merkeze mi, bu kişiye gideyim mi, Ahmet'ten mi, Mehmet'ten öğrenebilir miyim? Ya oradaki onun yerine evet Uluslararası Yoga Federasyonu arasınlar, telefonlarımız her yerde var ve sorularını sorsunlar.
Kulaktan dolma bilgilerle değil.
Hangi merkeze, nerede?
Hediye yoga dersi de verelim hocam.
Evet.
Evet, bizi arayanlara gerçekten benim çalışmalarıma katılabilirsiniz.
Evet.
Başkanımın çalışmalarına katılabilirsiniz. Bizden size bugüne özel, İyi Ki Varsın programına özel hediye yoga çalışması sizlerin olsun efendim.
Evet. Bu programın ismini vererek gelenlere hediye
Teşekkür ederiz efendim.
<laughs>
yoga sunuyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Peki. Çok çok
Çok sağ olun efendim.
Biz
teşekkür ediyoruz
Sağ
teşekkür ederiz.
efendim.
olun.